Sakarya Hendek Belediyesi Spor Kulübü. A. Nurdan'la Atıcı, Adana. Ali İrek Spor Kulübü Derneği.
Evet bakalım, hadi bakalım. Evet, evet, evet. Hakan hocam bu kaç kiloydu? altmış mı? Evet. yirmi bir yaş altı altmış bir kilogram final maçını izliyoruz. Evet. Mavi köşe Adana, kırmızı köşe Sakarya. Evet, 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 evet bakalım. Puan ikisine de kalktı şimdi. Tecrübeli, tecrübeli hakemlerimizden Nizam Baran hocamız yönetiyor maçı. Evet, görüyorsunuz hakem triyosunu. Harika, evet. Finallere yakışır vaziyette. Mavi köşe. Evet, üç bayrakla iki bir öne geçti. Evet, mavi köşe üç bir öne geçti. Zaman çok var, her şey değişebilir. Evet. Durum üç iki oldu şu anda itibaren. Hayli heyecanlı maçlar izliyorsunuz değerli izleyicilerimiz. Türkiye Şampiyonası'ndan final maçları izliyorsunuz. altmış bir kilogram, yirmi bir yaş bayan kumite. Evet. dört, dört iki oldu. Mavi köşe dört.
dört iki devam ediyor. Bakalım duruma. Mavi köşe. Evet, bir ihtar daha aldı. Kırmızı köşe, evet, şu anda durum dört üç oldu. Daha bir dakika on saniye var. Müthiş maçlar oluyor, görüyorsunuz. Evet, üçüncü ihtarını tekrar alıyor. Evet, az küçüğü aldı. elli iki saniye var değerli izleyiciler. Durum, evet, bakalım durum vaziyet şu anda. Evet şu anda, evet şu anda bakalım. dört dört oldu, otuz beş saniye var. otuz beş saniye var, evet. Evet, gençlerde biliyorsun yirmi bir yaş altında hafif temas var. Tecrübeli hakem Nizam Baran hocamız yönetiyor maçı. Evet, bakalım. Son on beş saniye, evet, son on beş saniyede bir sayı öne aldı. Son on beş saniye kala on saniye, on bir saniye var şu anda. Evet. Bakalım durum vaziyet nasıl olacak?
beş saniye var. beş saniye. beş saniye var, evet. beş saniye var. Evet, evet, evet. Son saniyelerde maçı, evet. Sakarya aldı.
Kazanan sporcu İrem Durmaz, Hendek Belediyespor Kulübü.
Tekrar diye canlı yayına geçiyoruz. Ayrılmayın değerli izleyiciler.